Günaydın. Bu sefer gerçekten ama gerçekten gidiyoruz. Hiçbir fake yok. Bir saat sonra geri dönmek yok. Artık Bursa yoluna tutulduk. Dün Betül'ü bıraktık. Böyle aramızda duygusal anlar yaşandı. Üzüldük. Sonra eve geldik Aslı ile işte. Yattık uyuduk derken sabah 7'de kalktık. Şu an saat 8:35. Önümüzde 6,5 saatlik bir yolumuz var. Aşırı uykumuz var. Dönmek istemiyorum. Döndükten sonra garip hissedeceğimi biliyorum. Ama yine tüm günümüz yolda geçecek gibi bir gün. Ve aynı zamanda kameramın şarjını takmayı unutmuşum. Bilmiyorum, sonumuz ayrı olsun. Nasıl bir yolculuk olacak bilmiyorum. Giderken güzel oluyor gideceğin yere de dönüş kötü oluyor işte. Bunu sevmiyorum yani.
Nakit ücretli geçişti.
Orası da ücretsiz geçiş. Oradan gideceğiz.
Evet.
Yanımızda nakitimiz olmadığı için ücretsiz geçişten geçmeye çalışıyoruz. Böyle de dertlerimiz var. Sağ yapacağım şimdi. Birazdan mola veririz gibi ha. Sizi bu kaç saattir açmıyorum lan? Çok saattir açmıyorum değil mi?
Uzun saattir.
Mola vermeye geldik ve biz Manisa'dayız. Starbucks perilerimiz geldiği için tüm mola yerlerinde sadece tuvalete girdik. Hiçbir şey yemedik. Bu arada festivalde gözlüğümün üzerine kim oturduysa onun Allah cezasını vermesin inşallah. Neyse. Manisa'da bir oksijene dalış yapmış bulunmaktayız. Ve bakacağım şimdi. Yazlık yerden sonra ilk defa kışlık yere. Ananı buz gibi asla. Buz gibi. Ne yapacağız?
Üşüyeceğiz.
Starbucks geçen yemediğimiz şeyi bulalım da yiyelim.
İnşallah vardır. Ama ne olursun çiğ etimsi bir şey olmasın içinde ya.
Hindi füme.
O da bir çiğ et.
O zaman sen başka ye. Ben şimdi ne yapacağımı unuttum. Neyse gelin dur sivit bulalım bana.
<laughs> Rüzgardan mı Hayriye'den mi?
Ay, ay, ay.
<laughs> Çıkmayın diyor sana.
Aslı bana karşı koyan birileri var.
Dur şimdi ben onu sanayım. Hayriye. Hayriye bir hele git öteki koltuğa.
Haydi çifte telliye.
<laughs>
Gideyim ben abla dur.
Hadi bak. Hayriye bırak. Heh, açtı kapıyı gördün.
Ama nazlandı biraz, çok zorlandı.
Evet. Çık abla.
Ben niye bu kadar zorlandım bu arabadan inerken?
Tanker mi ben? <laughs> Ben de bir influencer edasıyla, blogger youtuberlık edasıyla aşağı iniyorum. İniyorum efendim.
Aslı şapkam uçarsa çok tatsız olur benim için.
O zaman bir kere daha tatsız fotoğrafları çıkarsın inşallah.
Şokulcu Siynem Gültekin. Ama bu sıfat çok güzel.
Tost değil değil mi?
Kaçakçı. Kaçak gelin.
Jambonlu peynirli tost mu yesek lan?
<laughs>
Aslında bir tanesi jambonlu peynirli tost olsa ortadan bölsek. Bir tanesi de hindi füme jambonlu. Şu ikisi mi? Bu ikisi mi? Yoksa bu ve tost mu?
Ya ama bilemedim. Ben çok kararsız bir insanım.
Tamam, 3 tanesini alalım. Yarı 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 yarı.
Ama çok olur mu? Olmaz mı öyle?
Anca olur. Yarı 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 yarı.
Yarı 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 yarı. <laughs> Ay arkadaşlar ne kadar rüzgar var ya.
Niye böyle? Neden kıyametler kopuyor?
Lodos var.
Yemeklerimize bak. Gaza gelmişiz ama. Çok fena bir şekilde.
Şundan geçen dönüş, yani giderken de buraya gelirken de yemiştik galiba.
Bu.
O muydu o?
Evet.
Kafam karışık. Üşüdük.
Bunun inşallah cheddarlısı vardır.
Ettik.
Yemek vaktidir. Bu da bonustur. Acıktım, ciddili acıktım. Yol beni çok yordu. Size bir şey söyleyeceğim. Bir anda kışın içine düşmemiz o kadar garip oldu ki. Aslı donuyor bak. <laughs> Kat kat giyindi. Ben de sivitimi çektim altıma. Bir saat önce İzmir semalarında yanıyorduk yani, kavruluyorduk, anladınız mı? Bir anda ne oldu da kışın içine düştük. En azından Bursa'da olsaydık. Çok da rüzgar esiyor. Sesim duyuluyor mu acaba? Sesim zaten çok duyulmaya değer bir ses şu an asla değil de. Bir anda üşüyünce çok garip oldu ya. Şimdi Manisa'dayız ya. Bizim büyük ihtimal 2 saat yolumuz falan var. Annem arıyor.
Tahmin edin bakalım Sinem ne almaya gidiyor?
AdBlue, yanlış anlaşılmasın, bu bir sigara ismi değil.
AdBlue.
Herkes bilmez, biz de bir saat önceye kadar bilmiyorduk.
Sizce Üresin'le Türesin'in arabasında ne bitmiş olabilir? Üredi şekli.
AdBlue.
<laughs> Salak, AdBlue'nun diğer adı da Üre.
Üresin ve türesin arabasında anca üre biterdi zaten.
Türesi.
Yine gidip para harcayacağım biraz. Allah yüzüme hiç gülmüyor.
<laughs> Ya bu araba çekiyor.
Bozuldu bence. Bence bozduk.
Bence de bozuldu. Sıkıntıları var bu arabanın.
Ne olacak böyle hiç?
Dertli.
Dertli dertli sazım. Çalma öyle. Ne alaka böyle bir türkü yok. Beyefendiye rica ettik. AdBlue'mu doldurur musun abi dedim. Abim dedi doldururum. Sen yeter ki al. Kasamıza giriş çıkış olsun dedi. <laughs> Yeter ki sen al dedi. Biraz daha.
Nasıl? <laughs>
Çok iyi kapı.
Lan her yerim pislenmiş ya. Bunlar nerede?
1,5 dakika oldu. Kapat da aç.
Bundan sonra sizinle böyle hitap edeceğim size. Bu. Tüm yolculuğum böyle geçiyor. Zaten de çapulcu gibi giyindim. Ama butonlar bu sene moda. Bu şekilde. <laughs> Çok şeker. Özür dilerim ama artık sizinle bu şekilde konuşacağım. Çünkü kaşlarım da çıkmış. <laughs> Kaşlarım da çıkmış. Ben çok pis bir kız oldum. Tıraş zamanı geldi. Berbere gitmem lazım. <laughs> Ay. Geliyor deri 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 deri. Bakalım şimdi nasıl AdBlue'yu dolduracaklar. Doldur abicim, doldur abicim. Esiyor yavrum, yazık.
Beni göremiyormuş bak. Camlar bu arada filmini göremiyor. Ben şu an nah yaptım.
İçeriden dışarısı gözükmüyor.
Fark ettim.
Pardon, dışarıdan içerisi.
Nah yaptım, görmedin, hala gülüyorsun.
Az önce kadın rüzgardan yamuldu, bizim arabaya düştü, gördün mü?
<laughs> Hayır, keşke görseydim, reyting olurdu.
Ayrıca
Ya ben ünlü görmeye çok alıştığım için her yerde ünlülere benzetiyorum. <laughs>
bana bak, gördün.
Kim? Aa, salak. <laughs>
Bana bak, diğer aldığımız yerde bu AdBlue denen nalet daha ucuzdu.
Burada ne kadar?
Söylemem.
Kulağıma söyle.
Oh.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Geçen aldığımız bu dönüşte AdBlue aldık.
Bunu şöyle size çok sağ olun. Kolay gelsin.
50 lira zannet. 50 liraymış AdBlue. Ondan sonra Sinem de zannetmiş ki 500 lira. Bir geldi ağlayarak kapıdan çıktı geliyor. <laughs> Ağlıyor dedim, ne oldu?
Ay, şarjım bitiyor.
Ay.
Ay. Bu arada açıp kapadım, şarjım tekrar bir tık daha düzeldi. Kırmızı çizgisi gitti. Neyse, AdBlue'umuzu yükledik. Tekrar yolumuza devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Aslı Aydın'ın ayaklarına bakın. İğrenç. Böyle bir oturuş şekli var mı? Yanımdaki Porsche beni geçiyor. <laughs> Neyse, şey diyorduk, Aslı ile bir aydınlanma yaşadık. Aslı, Aslı dedim. Biz hep dedim S diyoruz. Ay tükürüyorum. S diyoruz dedim. Senin <laughs> salak dedeye sahip çıkalım der misin?
Salak tükürüklerine sahip çık. Neye?
Dedeye.
Dedeye sahip çıkalım.
<laughs>
Komşular, dedeye sahip çıkalım.
Sahip sahip. Neyse Aslı'ya dedim ki Aslı, Aslı dedim. Senin adın dedim Aslı dedim. Benimki de Sinem dedim. Benim de dedim en çok kullandığım dedim kelime dedim seme dedim. <laughs> Yani dedim konumu yaz, nereye gidiyoruz? Dedim kendi S'lerimizi kullanabiliyoruz yani dedim S S. O da dedi ki evet bu süper. <laughs> Ne dedi?
Süper.
Ağzını göremiyorum.
Süper.
<laughs> Ya maske. Ya ben korona mıyım? Maskeni çıkarsana.
Hayır salak, berbere ihtiyacım var.
<laughs>
Ya ne yapayım, 100.000 kişi burada benim bıyıklarımla muhatap olsun.
Ya gözükmez gözükmez.
Yazık insanlara.
Aç dedim şunu. Salak seme.
Zaten Tarık yakınlaştırıyor yüzümüzü.
Ne? Tarık mı? Sarık dedi Tarık.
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 Tarık sen zaten yüzümüzü yakınlaştırıyorsun.
<laughs> Şeyden bayağıdır şey yapmıyoruz ya.
Ondan sonra ne?
Tek tek.
Çek çek.
Aa! Yine kırmızı ya.
Diyorum balayı çek çek. Benim sağım solum sensin tek renk.
<laughs> Evet.
Bu kadar veriyorum.
Evet. Neyse. Şarj bitene kadar burada böyle boş yapacağım. Evimize tam 2 saat 40 dakika kaldı. 2 saat 40 dakika nasıl yol gideceğiz şimdi? Şarjımı da bok vardı da dün gece şarj etmemişim. Eve gideceğim de size şarjı sokacağım da sonra açacağım da valizimi boşaltacağım da hayat çok zor. Hayat neymiş?
Çok zor.
<laughs> <laughs> Bu kız sinirlerimi çok bozuyor. Aslı da zaten gidiyor, beni yalnız bırakıyor.
Annem de beni yalnız bırakıyor.
<gasps> Gidiyorum, şu televizyonu kapat. Ay şu aleti. Biraz daha al sen konuş, kırmızı ışık kapanana kadar.
Ver bana. Gördünüz mü? Size alet dedi.
Ya maskeni çıkar, bir şey gözükmüyor.
Alet edevat dedi.
Ben biraz basıyorum abla.
Bas abla.
İzninle basıyorum abla.
Bas abla.
Bastım abla.
Bas ablam benim. Ay yeter ya.
Ablam be. Neden?
Çok cringe olmamışızdır inşallah.
IQ'suz gibi konuştum yine.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Araba sallanıyor.
Tamam.
Ya ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Arkadaşlar. Aptaldır. Unutursam bana fısıldar. Size ya sen de göstersen.
Yeni konuşma tarzımızı yapacağız bugün size.
Bu bizim yeni konuşma tarzımız.
Yeni konuşma tarzımız.
Ay biz gerçekten gerizekalıyız.
Malez. Vallahi salaz.
Az önce bir anda keşfettik bunu.
Nasıl oldu anlamadık.
<laughs> Dedik ki bu bizim yeni konuşma tarzımız. Ben Bursa'ya doğru yola yorum hazır mısın?
Hazırım hazırım.
O zaman ben basıyorum ve uçuyorum, tamam mı?
Bas abla.
Ay araba bize doğru gelmiyormuş tabii. Araba bize doğru mu geliyor yoksa gidiyor mu ben anlayamadım.
Araba ters yöne girmiş salak. Yok yok.
Salak.
Biz salakmışız.
Ay geri geri gidiyor, görmedin mi?
Bakın yollardayız hala.
Yollardayız yollarda. Yeni konuşma tarzımızı beğendim.
Bu benim yeni konuşma tarzımız.
Çok teşekkür ederim, yeni konuşma tarzı. Bu hep bizim böyle ya, çeşit çeşit konuşuyoruz valla.
Hala.
Kahve. O zaman <laughs> cheers.
Cheers bebeğim.
Aynısını yapacaktım da.
Ay sakın kusma buradan.
Efendim?
Sakın kusma bana.
Ay salak kız. <laughs> Yapma. Yapma. Arabamın bir kıymeti var. Yapma. Püskürtürüm hep. Ne kadar kaldığından bahsedelim ablalara.
Bir saat 35.
1,5 saatimiz kaldı.
Az kaldı.
Çok az kaldı. Ben biraz makyaj yapayım. <laughs> Ne var yani, yeteneklerim var.
Ben de bir bıyıklarımı alayım abla.
Giderken makyaj yapabilirim. Neyse biraz müzik dinleyelim hadi.
Şöyle bir müzik giyeyim ya. <laughs>
Bakın neredeyim? Yuvamdayım. Evime geri döndüm. Ama size anlatacaklarım var. Burada sizinle açacağımız kargolar var. Şu malum kargolar, bekleyin şimdi hikayesini hemen anlatıyorum. Halime bakın, çok kötü durumdayım. Yoldan geldim. Yorgun ve bitkinim. Aynı zamanda bitik haldeyim. İğrenç ses. Bir sürü yapacak işim var. Yolda şarjımız bitti. Gittim Aslı'yı bıraktım. Sonra bir babamın yanına uğradım. Sonrasında da eve geldim. Çekilecek storylerim vardı. Hemen şak şak onları hallettim. Yorgunluktan sesim iyice gitmiş durumda. Eylülog 22 yayınlandı. Onun kapağını, başlığını, ay kapağını diyorum. Onun başlığını falan ayarla derken önce kendime gelebiliyorum. Biraz da bunun şarjı doldu. Sizinle öyle bir iletişime geçeyim dedim. Yalnızlığa geri döndük. Artık evde yalnızım.
Of bilmiyorum, üzgünüm ya. İçime yine öküz oturdu. Duşa gireceğim falan, böyle koltuktan asla kalkamadım. Akşam saat 7.30 oldu. Kahvaltı falan da etmedim. Kargolarım gelmiş. Şurada gözüken kargolar var ya. Kapıdaydı bunlar ve bir komşum artık kapıda olmadığını söyledi. Sonra ben de yıkıldım. Dedim ki kargolarım çalındı herhalde. Eve geldim, kapıda yine kargo falan yok. Ayrıca onlar Vasa. Vasa çok severim. Kapıda olmaması beni ilk de tamamen <laughs> yıktı. Dedim ki Vasa yiyemeyecek miyim? Sonra kapı bir çaldı. Böyle iki yan komşum. Dedi ki kapıda duruyordu bunlar dedi bayağıdır. O yüzden kimse almasın diye sakladım dedi. Çok tatlı. Ben kargolarım çalındı falan diye çok üzülmüştüm. Onları getirdi, bir açalım, içinde ne var bakalım istiyorum. Ben de merak ediyorum hangi çeşitleri var falan diye. Sonra da duşa gireceğim. Duştan çıktıktan sonra da depresyona gireceğim. Teşekkürler. Birinci açmak istediğim kargo budur. Bulaşık makinem yıkanıyor. O yüzden anam şey yapamıyor. Vasa sen gerçekten çok kral bir markasın abi. Yani bir senedir yiyorum. İkinci seneye bunlarla gireceğiz gibi duruyor. En sevdiğim çeşitlerden göndermişler. Bak en. Ah, tekte yalan edeceğim bunları. Favorim. Yani yemek bıçağıyla kesmeye çalışırsam nasıl açılmasını bekliyorsun zaten. Salak kız. Ayrıca bunları da göndermişler. Saklama kapları. Bir sürü saklama kabım oldu. Şu yuvarlaklardan. Burada zaten var ama stoğum azalmıştı. Bunları bir düzenlemem lazım. Bir de şu arkada bir stoğum var ve şurada bir Vasa stoğum var ama neredeyse bitmek üzere. Onları çıkaralım hatta birlikte. Böyle bu yuvarlaklardan ve şunlardan ben bunları atıştırmaya bayılıyorum. Hatta şu soğanlıdan çok açım. Bir şey yapalım. Test. Sanki hiç denememişim gibi. Ne yapayım? Acıktım ve akşam yemeği yapmayı düşünüyorum. Markete de gitmedim. Evde hiçbir şey yok. Bu okey. Sırada bu var. Aa. Bu da yine orijinal Vasa. En sevdiğim diğer çeşidinden bir tanesi. Diğer vasalar da bunlar. Ben hala vasa yiyorum. Böyle orijinal çeşidi ve bu. Bunu çok seviyorum. Böyle daha kalın. Bu da bunun bir tık incesi. Şimdi bunları yerleştireceğiz birlikte. Bunları şu eski vasa kolisinin içinde saklamaya karar verdim. Çünkü başka koyacağım yer yok yani. Yapacak bir şeyim de yok. Ay. Hatta şunun poşetini atalım. Kartonu kalsın diyeceğim de. Onun da biraz canı çıkmış gibi. Böyle böyle dizeyim bunun içine. Bu orijinal modellere. Buradan böyle kullanırım. Ben gerçek bir vasa bağımlısıyım ya. Ay şuradan da ben gözüküyorum. Bir dakika, bunların altında siz varsınız. Sizi şöyle koyayım. Vallahi ya bu açıyı da hiç ayarlayamıyorum ama yapacak bir şey yok. Bunları böyle dizersem sığar mı? Sığmazmış. Yapacak bir şey var mı? Yapacak bir şey yok. En azından orijinaller sığsın. Şu diğer modelleri de şey yaparım. Bunları buzdolabının üzerine yallah. Tatilden geriye kalan tek şeyin fotoğraflar olması. Bu da eski bir fotoğraf bu arada, Aygül, Melis ve ben. Abi çok Üzgünüm şu an ya. Tipimize bak. O kadar güzel bir tatildi ki. Ve şunu Betül'le çekilmemişiz abi. Betül'ün sadece şurada olduğu bir fotoğraf var. Biraz canım sıkıldı bu duruma. Neyse, daha bir sürü anı biriktireceğimiz için hiçbir sıkıntı yok. Bunları şimdi buzdolabına asacağım ama neyle asacağım bilmiyorum. Büyük ihtimal böyle minik minik yapışkanlı magnetler lazım. Aksilikler beni bulsun ama olur mu ya? Şu ışığımın yapışkanı düşmüş. Yapıştırıyorum yapıştırıyorum yapışmıyor ve ışığı gidiyor. Sinir oldum salak alet. Neyse ben giyindim. Bir anda böyle ceketli mevsime falan geçtik. Ne diyecektim size? Bir şey diyecektim kız. Galiba videoyu burada kapatacağım. Giyindim çünkü aşağıda arabada diğer almam gereken şeyler var. Gideceğim onları alacağım. Akşam akşam böyle evi bir temizleyesim gelmişti aslında. Ta ki 10 dakika önceye kadar dedim ki şimdi temizlemeyeyim. Direkt duşa gireyim. Sonra yatayım ve biraz dinleneyim. Kendi kendimle bir kalayım. Akşam yemeği yiyeyim. Yani yoğurt falan yiyeceğim galiba. Biraz sağlıklı beslenmeye, keskin bir şekilde tekrar porsiyon kontrolüne geri döneceğim. Çünkü spor zaten hak getire. 10-15 gündür spor falan yok. Şu sesimle ilgili bazı şeyleri bir <laughs> düzeltmem gerek galiba. Biraz dinlenirsem belki kendine gelir. Şimdi gideceğim aşağıdan alacaklarımı alacağım. Sonra da bu vlogu şu anda, tam şu anda burada bitiriyorum. Zaten yarın birlikteyiz. Büyük ihtimal yarın tüm gün kendimizi adam etmeye çalışır ve evimizi adam etmeye çalışırız. Görüşürüz.